Merhaba DaVinci Resolve severler. Bu dersimizde DaVinci Resolve'un e, kırpma ve ölçeklendirme seçeneklerine bir göz atacağız. E, bu konuda bana e, bayağı bir istek geliyordu e, abonelerimizden. E, hani ne yönde istek geliyordu derseniz, e, bazı abonelerimiz içeriye e, video aktardıkları zaman kenarlarda bazı boşlukların olduğunu, siyah boşlukların olduğunu ve bu boşlukları e, nasıl giderebileceklerini bana e, soruyorlardı. Ayrıca e, çeşitli yerleri kırpıp e, bu e, kırpmalar sonucundaki boşlukları nasıl giderebileceğiyle ilgili de e, soru soranlar oluyordu. E, şimdi ben de öğrendiklerim kadarını sizlerle bir paylaşayım. Şimdi benim elimde böyle bir e, video var. Bakın beş saniyelik. Ben diyelim ki bu videonun belli noktalarını kırpacağım. Örneğin şu alttaki otların, sazlığın gözükmesini istemiyorum. E, sadece şu bölümü bir kırpmak istiyorum. Şimdi kırpmada dikkat etmemiz gereken bir durum var. E bunların hepsinden bahsedeceğim. Şimdi videoyu seçtik. Hemen sağ tarafta cropping bölümü var. Bakın şimdi alttan kırpmayı yapıyorum. Bottom bölümü, alt kısım. Buradan kırpmayı yaptım. Bir de sol taraftan kırpma yapacağım. Buradan da kırpmayı yapıyorum. Şimdi bu kırpma bizim için yeterli değildir. İsterseniz deneyip görelim. Hemen Deliver'a geliyoruz. Deliver'a geldikten sonra bu bölümde ben formatı belirliyorum. M P dört iki yüz altmış dörtte bin dokuz yüz yirmiye bin seksen formatında bunu kaydedeceğim. Şimdi Add Render Queue diyerek bunu render kuyruğuna atmak için bir klasör belirleyeceğim. Evet, klasörü belirledim. Bir isimlendirme yaptım. Video sıfır bir diye. Start Render diyelim. Hemen bunu dışarıya aktaralım. Bir sonucumuzu görelim. Evet, videoyu şöyle bir oynatalım bakalım. Sonucu görüyoruz. Kırpılma yapılmış. Gayet güzel. Ancak bu sefer video oynatıcı içerisinde de siyah boşluklar gözüküyor. Yani e, kırpmıştık, nasıl olabilir böyle bir şey diye düşünebilirsiniz. E, aslında oradaki kırpmalar e, ölçeklendirmeden farklıdır. Şimdi DaVinci Resolve'a dönelim. Şimdi burada cropping seçeneklerini tamamen bir resetleyelim. Farklı nasıl bir kırpma yapabiliriz bunu görelim. Yine bakın aşağıdan kırpabiliriz. Bunda sorun yok. Soldan da kırpabiliriz. Ancak bunu e, bin dokuz yüz yirmiye bin seksenlik bir zaman akışındaki hani bölüme sığdırmamız gerekir. Bunu sığdırmazsak sıkıntı çıkacaktır. Şimdi buradaki boşlukların oluşma sebebi birazcık da bundan kaynaklanıyor. Yani şöyle örnek verelim. Bakın burada sağ tıklayalım timeline'ın üzerine. Timeline settings'e gelelim. Bu bölümde formatta bakın bizim zaman akışındaki varsayılan çözünürlük değerimiz, zaman akışı çözünürlüğümüz bin dokuz yüz yirmiye bin seksenmiş. Eğer ben burada Use Custom Settings dersem Artık burada elle e, veriler girip bunu değiştirebilirim. Ne yapabiliriz mesela burada? E, dört K'ya alabiliriz. iki K'ya alabiliriz. E, burada hani diğer seçenekler var. Bunları alabiliriz. Ya da custom deyip örneğin dört yüz seksen p'lik bir video oluşturabiliriz. Şöyle yapalım mesela, bakın burada crop seçeneklerini tekrardan bir varsayılan haline getirelim. Timelines'ta Use Custom Settings diyelim. Şurada Custom'ı seçiyorum. Örneğin altı yüz kırka dört yüz seksen giriyorum buraya. Tamam dediğim anda bakın böyle bir kırpma gerçekleştirdi. Yani, e, altı yüz kırka dört yüz seksenlik bir video bu bin seksenlik çözünürlükte bulunan bir zaman akışında böyle gözüktü. Bunu böyle gözükmemesi için çeşitli seçenekler de var. Buraya gelelim. E, alt kısımda bakın Mismatched Resolution Files. Yani uyumsuz, e, çözünürlük halinde uygulanması gereken yöntemler. Ne diyor burada? Scale Entire Image. Tüm resmi, e, ölçeklendir. Ne yapmak için? Yerleştirmek için zaman akışına. Bunu kullandı. Sonuç bu oldu. E, bu, e, en baştakini bir kullanalım. Center Crop. Yani merkeze kırp. With no resizing. Herhangi bir, e, ölçeklendirme yapmadan merkeze kırp. Bakın bunu kullanıyoruz. Bu sefer böyle bir sonuç çıktı karşımıza. Eğer ben bunu bu şekilde, e, dışarıya aktarmak istesem Deliver'a geliyorum. Bakın şimdi burada Resolution bölümünde otomatik olarak orada yapmış olduğumuz değişikliğin buraya da yansıdığını görüyoruz. altı yüz kırka dört yüz seksen oldu. Tekrardan gelelim şöyle. Diğer seçeneklere bakalım. Timeline Settings'te bakalım başka ne varmış. Bu neydi? Ölçeklendirmeden merkeze kırpma. Bu, e, tüm, e, görüntüyü uydurmak için ölçeklendirmeydi. Bir de şu var. Stretch var mesela. Stretch frame to all corners. Yani, e, çerçeveyi uzat tüm köşelere. Bir de bunu seçelim. Bakın bunda da böyle bir uzatma oluyor. Yani sağ ve sola doğru bunu uzatıyor. Şu, e, crop'ta bulunmuyor bu ama, e, zoom bölümünde ayrı ayrı değerler girdiğimiz zaman yapabileceğimiz bir işlem. Bir de başka bir tane var. Tümünü sığdıran var. Ona gelelim. E, s-, e, ne var burada? Scale full frame. Tüm kareyi, e, kırpmasıyla beraber sığdır. Bakın bir de böyle bir seçenek var. Bunları da deneyerek, e, kırpmalar yapabiliriz. Tekrar yine söylüyorum. Deliver'a geldiğimiz zaman bunu bu şekilde dışarıya aktardığımız zaman E, videolarınızda eğer video oynatıcılarınızda otomatik olarak hani, e, bin seksen p'ye ayarlanmışsa yine, e, ortada küçük bir şekilde gözükebilir. E, DaVinci Resolve atıldığı zaman da yine küçük bir şekilde gözükebilir. Ancak bu tür ayarlamalarla, e, bu hani küçük gözükmeleri ortadan kaldırabiliyoruz. Bunları kullanabiliriz. Ben şimdi burada Use Basic Settings diyorum. Bunu herhangi bir şekilde, e, kullanmak istemiyorum. OK diyorum. Tekrardan bakın genişletti kenarlardan. Şimdi bunu ben şöyle yapalım. E, tekrardan geleyim burada değiştireyim. Ya da şöyle yapalım. Deliver'a geliyoruz. Deliver'da buna custom belirleyeceğim. Bakın altı yüz kırka dört yüz seksen belirliyorum. Bunu dışarıya altı yüz kırka dört yüz seksen, yani dört yüz seksen p'de dışarıya aktaracağım. Tekrar Add Render Queue diyorum ve dışarıya bunu aktarıyorum. Evet, V L C Medya Oynatıcı'da açıyoruz. Bakın şu anda, e, ortada gözüküyor. Dikkat ederseniz kırpılmamız. Şöyle bunun özelliklerine bir gelelim. Araçlarda, kodlayıcı, çözücü bilgilerinde, e, görüntü çözünürlüğünün altı yüz kırka dört yüz seksen olduğunu görüyoruz. Ben bu videoyu dört yüz seksen p olarak yeniden isimlendirip bir DaVinci Resolve içerisine atacağım. Evet, buradaki videoyu Backspace ile siliyorum. Import Media ile dört yüz seksen p olarak isimlendirdiğim videoyu içeriye aktarıyorum. Evet, videoyu içeriye aktardım. F dokuza basıp bunu zaman akışına bırakıyorum. Kontrol F ile tam ekran yapıyorum. Bakın burada da ortada gözüküyor. Yine iki şekilde hani burada Timeline Settings'te şu bölümde Use Custom Settings'i kullanarak yapabileceğimiz gibi ki burayla artık uğraşmamıza gerek yok. Şu sağ tarafta Retime and Scaling'e geliriz. Burada üçüncü seçeneğimiz var. Scaling bölümü. Bunları da kullanabiliriz. Bakın crop kırpma demektir. Kırpınca böyle yapıyor. İyice ortaya, merkeze getiriyor. İşimizi görmeyecektir. Fit uyum sağlama demektir. Belli bir yere kadar bunu, e, zaman akışında, e, bu çerçeveye uyumlu bir hale getiriyor. Fill doldurma demektir. Bakın en sık kullanılanlarından biri budur. E, dolduruyor. Yalnız çok bilinçli bir doldurma yapmıyor burada. Gelişi güzel oluyor. E, biraz sonra bir yöntemden daha bahsedeceğim. O çok daha sağlıklı olacaktır. Şimdi fill dedik. Bu dolduruyor. Bir de kontrol F ile tam ekran yapalım. Bakın böyle bir oynatalım. Burada çözünürlüğün birazcık düşmüş olduğunu görüyoruz. Çünkü altı yüz kırka dört yüz seksenlik bir şeyi bin seksenlik bir zaman akışındaki çözünürlüğe sığdırıyoruz. Bir nevi büyütüyoruz. Büyüttüğümüz için çözünürlükte mutlaka bozulmalar olacaktır. E şimdi çıkalım, diğer bir seçeneğe bakalım. Bir de stretch var. Stretch de böyle yapıyor. Genelde, e, yukarıdan ve aşağıdan bir kırpma yapıyor. Hani bunu da, e, istemeyiz. Bu, hani bu boşlukları bu şekilde, e, silebiliriz. Yalnız başka türlü bir de bir kırpma seçeneklerine bir değineyim. Bunu bir silelim. Hani bu yöntemden de bir haberimiz olsun.
Silelim bunu. Backspace'e basıyorum. Siliyorum. Şöyle bir başa alalım. Tekrardan orijinal videomuzu bir içeriye atalım. Bakın şimdi burada kırpma yapmadan bizim, tabi orijinalde ben şu sonlara doğru kırpma yapmıştım. Şöyle beş saniyelik bir bölüm yeterlidir. Bu otlardan kurtulmak istiyorum. Bunu crop'la yapmaktan ziyade hani alttan kırpayım, soldan kırpayım. Neyi kullanabiliriz? Resetleyeyim. Zoom'u kullanabiliriz. Mesela zoom'u bu şekilde kullanırsam kırpma işlemini otomatik olarak yapmış olduk. Ama bunu böyle istemiyorsunuz. Çift tıklayalım, resetleyelim. Şöyle yapabilirsiniz. Zoom'u birazcık artırırsınız. Position değerini de şöyle bakın, Y değeri yukarıya ve aşağıya hareket ettirirken X değeri sağa sola hareket ettiriyor. Y değerini birazcık aşağıya alırsınız. Eğer yukarıdan e, siyah boşluklar beliriyorsa zoom'u birazcık daha artırırsınız. Bunu bu şekilde dışarıya aktarabilirsiniz. Hatta şuradaki otun da gözükmesini istemiyorsunuzdur. Birazcık daha zoom yaparsınız. Y ekseninde bunu buraya alırsınız. Tam ekran yapalım. Bakın tam ekranda artık kırpmış olduk. Otları görmüyoruz. Birazcık da sol taraftan kırpmış olduk. Şimdi bunu bu şekilde dışarıya aktaralım. Bunun için Deliver'a geliyoruz. Yine aynı özellikleri bin dokuz yüz yirmiye bin sekseni koruyarak dışarıya aktaracağız. Evet, gidip bir sonucumuzu görelim. Evet, videoyu şöyle oynatalım bakalım. Tam da e, zoom yapıp yakınlaştırıp bir de position yani mevki konum özellikleriyle de e, de, oynadığımız zaman böyle bir sonucu elde etmiş olduk ve kenarlarda da herhangi bir şekilde bir boşluk görmüyoruz. Evet arkadaşlar, sizler de buradaki yöntemleri kullanarak boşlukları giderebilirsiniz. E, tabi dediğim gibi bunlar benim öğrenebildiklerim e, kadarı, öğrenebildiklerimi paylaşıyorum. E, sizin bildikleriniz varsa ya da benim yapmış olduklarımda herhangi bir sıkıntı varsa e, yorumlar bölümünde belirtebilirsiniz. Umut ediyorum faydalı olmuştur. Bir sonraki DaVinci Resolve dersinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın diyorum.